Merhabalar arkadaşlar, kolay bir logaritma sorusuyla karşınızdayım. ABC dik üçgen, AB dik BC, AB eşittir 3 logaritma 2 tabanında x birim, BC eşittir 4 çarpı logaritma 2 tabanında x birim, AC eşittir 20 birim. Buna göre logaritma x tabanında 4x artı logaritma 8 tabanında x ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar önce şu ifadeyle başlayalım. O ifade nasıl yazılır? Logaritma x tabanında x artı logaritma x tabanında 4 şeklinde yazılır. Çünkü arada artı varsa ve tabanlar aynıysa bunlar çarpılıyordu. Ve artı logaritma 8 tabanında x diye yazılır. Peki burada eksi varsa ne yapılıyordu? Bölüm olarak yazılıyordu. O zaman şurası 1 birim olmuş oldu. Bize de logaritma x tabanında 4 artı logaritma 8 tabanında x'i soruyor. 1 artı olarak. Şimdi diyoruz ki bir üçgene geçelim. Üçgende de 3 çarpı logaritma 2 tabanında x, 4 çarpı logaritma 2 tabanında x ve 20 diye vermiş. Şimdi baktığımızda normalde 3, 4, 5 üçgenini biliyoruz. Peki biz 3, 4, 5 üçgeninde biz burayı 3 çarpı 2 yazıp burayı 4 çarpı 2 yazsak mesela burası ne olmuş oluyordu? 5 çarpı 2 olmuş oluyordu. Peki burada 3'ü logaritma 2 tabanında x ile 4'ü logaritma 2 tabanında x ile çarpmış. O zaman 5'i de logaritma 2 tabanında x ile çarpacak ve bunu 20'ye eşitleyecek ve buradan 5 ile 20'yi sadeleştirdiğimizde burada 4 kalacak ve x buradan 16 çıkmış olacak. 2 üzeri 4'ten 16 çıkmış olacak ve x'i gidip yerine yazdığımızda burada logaritma 16 ya 4 artı logaritma 8'e 16 olmuş olacak ve buradan bir de artı birimiz var tabi. Burada yapacağımız işlemse her tarafı iki tabanında yazmak. İki tabanında yazdığımızda ise şuraya yazayım onu. Şöyle olacak. O da logaritma 2 tabanında 4 2 üzeri 2 artı logaritma 2 üzeri 3 2 üzeri 4 artı 1 olmuş oldu ve burada üstler bölüm durumunda olabilir ve 1 2 bölü 4 çarpı logaritma 2 tabanında 2 1 yapacak, onu yazmıyoruz ve logaritma 2 tabanında 2 çarpı 4 bölü 3 artı 1 olacak ve buradan cevabımız ise bizim 17 bölü 6 olmuş olacak bu işlemleri yaptığımızda Denizli.